Herkese selamlar. Hızlı bir hafta başı analizi yapalım. Kripto tarafında çok güzel hareketler var gördüğünüz gibi. Bir miktar geri çekilme olsa bile çok güzel bir alandayız şu anda. Ve genel olarak piyasaya da baktığımızda altcoin'lerin daha pozitif olduğu bir döneme giriyoruz gibi hissediyorum. Burada gördüğünüz gibi bir alçalan kama formasyonu takip ediyorduk ve şu anda an itibariyle bir de fincan kulp formasyonu çıkarmış. Bunu da takip etmeye devam edeceğiz. Önümüzdeki günlerde muhtemelen çok güzel fiyatlanmalarla karşı karşıya olacağız. Tabii ki yolumuza da detaylı analizler yaparak devam edeceğiz. Bugün sadece kripto tarafına bakmayacağım. Birkaç tane altcoin'e hızlıca bakmamız lazım. Sonrasında emtia tarafına ve Amerika borsası tarafına da hızlıca bakmamız lazım. Çok fazla grafik olduğu için grafikler üzerinde çok derin bir değerlendirme yapmayacağım. Şimdiden belirtmiş olayım. Çünkü altcoin'lerle ilgili anlatılacak çok fazla şey yok. Şimdi hiç beklemeden Bitcoin tarafıyla başlayalım. Öncelikle şunu belirteyim. Bu hafta takip etmemiz gereken ciddi bir ekonomik veri yok. Sadece Amerika tarafında açıklamalar var. Telegram'dan ve Twitter'dan bunun paylaşımını da yaptım. Hem Trump açıklama yaptı, hükümetin açılması ile ilgili pozitif bir seyir devam ediyor ve muhtemelen birkaç gün içinde açılacak. Zaten biz geçen hafta Amerika'daki genel durumun ne kadar negatif olduğunu değerlendirerek muhtemelen birkaç gün içinde bu işin sonuçlanacağını değerlendirmiştik beraber. En son yapılan açıklamalarda hükümet açılışının çok kısa bir süre içinde olacağını bize gösteriyor. Şimdi bu hükümetin kapalı olmasından kaynaklanan baskının piyasaların üstünden kalkması bir yana kripto para piyasası özelinde beklediğimiz ETF haberlerinde hızla gelmeye başlama ihtimali var. Bu açıdan kripto paralarda pozitif bir hareket görüyoruz. Eğer ETF'lerle ilgili negatif bir haber akışı olursa çok sert aşağı yönlü bir hareket olabilir ama ben böyle bir şey beklemiyorum açıkçası. Lakin Bitcoin'de de baktığımızda çok kısa vadede takip ettiğimiz bu düşüş trendini yukarı yönlü kırdık. Bu pozitif ama hala 107.600 seviyesinin altında fiyatlanıyoruz ve takip ettiğimiz ana düşüş trendi hala devam ediyor. Ve bu düşüş trendi şu an an itibariyle 110.000 seviyesinden geçiyor. Bu seviyeleri takip etmeye devam edeceğiz ama genel olarak grafiğe baktığımızda iki tane iç içe geçmiş formasyon takip ediyorduk ve ikinci formasyonun kırılımı gelmeden yukarı yönlü bir hamle söz konusu oldu. Burada takip ettiğimiz ikinci ters flama formasyonu da ortadan kalkmış oldu. Şimdi bu düşüş trendiyle de artık işimiz yok. Çok kısa vadede takip edebileceğimiz bir yükseliş trendi bu şekilde karşımızda duruyor. Hareketli ortalamalar tarafına bakacak olursak da artık düşük periyotlu olan hareketli ortalamalar yönünü yukarıya doğru çevirmiş durumda. 100 günlük hareketli ortalama gördüğünüz gibi direnç olarak bizi karşılamış durumda. Bir miktar geri çekilme sonrasında yeni bir yukarı yönlü hamle söz konusu olabilir ve bu yeni hamle de muhtemelen 100 günlük hareketli ortalamada kırılacaktır. Çünkü piyasanın geneline baktığımda, yani özellikle altcoin'lere baktığımda yükseliş formasyonları yavaş yavaş karşımıza çıkıyor gibi görünüyor. Mesela Dogecoin tarafına direkt olarak bakalım. Burada gördüğünüz gibi bir fincan kulp formasyonu var. Daha önce de zaten takip ettiğimiz bir alçalan kama formasyonu vardı. Bunun kırılımının ve retestinin geldiğini görüyoruz. Burada bir yükselişin olması muhtemelen Bitcoin'in yukarı hareketiyle olacaktır. O sebeple Bitcoin ile ilgili de pozitif bir değerlendirme yapabiliriz. Ama dikkatinizi çekerim, hala bir kırılım gelmedi.
Bu detayları da değerlendirerek takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi sadece burası değil, 107.628 seviyesi çok güçlü bir destek seviyesiydi ve şu anda güçlü bir direnç seviyesi olarak karşımıza çıkacak. Hem bu bahsettiğim direnç hem de bu düşüş trendi iki ayrı direnç olarak karşımızda duruyor. Fiyatın buralarda birazcık oyalanması normal olacaktır. Bilginiz olsun. Ek olarak burada da bir tobo formasyonu çıkarabilir. Bunu çizmek için erken ama şimdiden belirtmiş olayım. 111.000 seviyesinde aşağı yönlü yeni bir hareket söz konusu olabilir. Sonra yeniden yukarı yönlü hareketi takip edebiliriz. Yani bu şekilde bir hareket söz konusu olabilir. Takip etmeye devam edeceğiz. Dediğim gibi bu son söylediğim sadece bir olasılık. Şimdi sadece Bitcoin'in normal grafiğine bakmıyoruz. CME vadeliler tarafına da bakmamız lazım. Ve CME vadelilerde gördüğünüz gibi gap'li bir açılış yaptık bu hafta. Hemen bu gap'i de grafik üstünde belirteyim ve takibe başlayalım. Muhtemelen çok kısa süre içinde kapanacaktır bu gap. Aşağı yönlü küçük bir hamle yapıp bu gap'i kapatması gayet normal bir fiyatlanma olarak değerlendirilmeli. Yani bunu bir panikle değerlendirmek, yeni bir düşüş dalgası başlıyor gibi değerlendirmek için şu anda koşullar çok uygun değil. Geçen hafta olsa hükümet açılışı ile ilgili pozitif veriler karşımızda yok ve ETF'lerle ilgili bir beklentimiz de şu an için yok diyerek yeni düşüş dalgası ihtimallerini değerlendirirdik. Ama şu anda temel haber akışına baktığımızda hükümetin açılmasıyla birlikte pozitif gelişmelerin karşımıza çıkma ihtimali de artmış oldu. Beraber takipte kalmaya devam edeceğiz. Bitcoin dominans tarafına bakalım. Şimdi dominansta çok güzel bir fiyatlanma var. Hem hareketli ortalamaların altındayız hem de 60.07 seviyesinin kırılımı sonrasında buradan retest aldık ve satıcılı fiyat seyri devam ediyor. Yani buraya baktığımızda tam bir retest almış olduğunu ve son mumlara baktığımızda düşüş ihtimalinin daha ağır bastığını görüyoruz. Burayı takip etmeye devam edeceğiz. Yukarı yönlü bir hareket söz konusu olursa 60.07 seviyesi yine çok güçlü bir direnç olarak bizi tutacaktır. Bu seviyeyi de yakından takip etmeye devam edeceğiz. USDT dominans tarafına bakalım. Şimdi en önemli grafiklerden birisi her zaman buydu. Şimdi burada bir flama ihtimalinden bahsediyorduk ama bu ihtimal tamamıyla ortadan kalktı. Bu bizim için çok pozitif bir durum. Ama buraya baktığımızda hala karşımızdaki bu formasyonların bozulmadığını ve yükseliş trendinde fiyatlanmaya devam ettiğimizi görüyoruz. Yani evet, pozitif fiyatlanmalar var ve ben bu pozitif fiyatlanmanın devam edeceğini düşünüyorum. Ama formasyonlar, yani grafik bize şu anda çok risk almamız için uygun bir ortam olmadığını da ayrıca belirtiyor. Bunu da size belirtmek durumundayım. Buradaki bu trendi birazcık daha kalınlaştırarak takip edelim. Bu trendin kırılmasıyla bizim için çok daha pozitif bir süreç söz konusu olacaktır. Ek olarak 5 seviyesini unutmayalım. Çünkü burada 100 günlük ve 200 günlük hareketli ortalamanın destek olarak bizi karşılayacağı bir alan var. Daha önce direnç olarak bizi tutuyordu ve şu anda gördüğünüz gibi burada hem siyah hem de mavi olan hareketli ortalama 5 seviyesinden geçiyor. 5 seviyesinin altında fiyatlanmaya başladığımızda bizim için çok daha pozitif olacaktır. Takip etmeye devam edeceğiz. Piyasa yavaş yavaş dönüyor gibi görünüyor. Ama dediğim gibi USDT dominansı özellikle çok yakından takip etmemiz gerekiyor.
Piyasa ne durumda olursa olsun işlem almayın hiçbir zaman demeyeceğim. İşlem almak için ben bekliyorum bazen ama beni izleyen swing traderlar da var, day traderlar da var ve day traderlar her zaman bir işlem fırsatı bulur. Gerekirse sell yönlü pozisyon açar, gerekirse tepkiye oynar. Ama ben swing trade yaptığım için beklemeyi tercih ediyorum. Çünkü ben bütün dünya piyasalarında işlem yapıyorum. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum çünkü işlem fırsatları her zaman çıkacak. Yani düşük periyotlara indikçe yeni işlem fırsatlarıyla karşı karşıya kalma durumumuz söz konusu olur. Ve şimdi de zaten birazdan çok hızlıca üstünden geçeceğiz bazı altcoin'lerin. Bu altcoin'lerde pozitif formasyonlar karşımıza çıkmış durumda. Ve bazen ben de hızlı gir çıklar yapıyorum. Muhtemelen birkaç tane pozisyon değerlendirmesi yapacağım. Bununla ilgili de bu işlem fırsatlarını size belirtmiş olayım. Şimdi total tarafına hızlıca bakalım. Burada 100 günlük hareketli ortalama bizi direnç olarak karşılamış gibi görünüyor. Bir ters fırlama ihtimalimiz vardı. Bu ortadan kalktı. Ve şu anda 3.50 trilyon dolar seviyesinin üstünde fiyatlanıyoruz. Bu da çok pozitif. Sadece düşüş trendi altında fiyatlanmaya devam ediyoruz. Buradaki bu üçgen formasyonunun aşağı kırılımı sonrasında herhangi bir bozulma yok. Yani hala bu üçgen formasyonu çalışmaya devam ediyor. Ve hedef olarak da 2.91 trilyon dolar seviyesi hala orada bekliyor. Bizim istediğimiz şey bu üçgen formasyonunun tamamen ortadan kalkması. Bunun için de buradaki bu düşüş trendinin kırılması gerekiyor ve hatta 3.68 trilyon dolar seviyesinin de yukarı yönlü kırılması bizi çok rahatlatacaktır. Piyasayı da çok rahatlatacaktır ve ondan sonraki süreçte piyasa yepyeni bir yükseliş trendine giriş yapacaktır. Takip etmeye devam edeceğiz. Total 3 tarafına bakalım. Total grafiğinde kırılmamış olan düşüş trendini Total 3 tarafında kırmışız. Ve 982 milyar dolar seviyesi şu anda an itibariyle aşılmak üzere. Direnç olarak bizi karşılamış durumda. Bu direnci takip edeceğiz. Buranın kırılımı halinde altcoin tarafında da daha pozitif bir ayrışmayla karşı karşıya kalabiliriz. Şimdi burada bir de gördüğünüz gibi bir alçalan kama formasyonu takip ediyorduk. Bu alçalan kama formasyonunun kırılımı geldi ve bir retest sonrasında ki Bitcoin tarafında CME vadelilerde, yani Chicago borsasında açık olan bu gap'i kapatmak için aşağı geldiğinde burada da bir retest söz konusu olacaktır. Sonrasında da bu formasyonun hedefini takip etmeye devam ederiz. 982 milyar dolar seviyesi önemli. Bu seviyenin kırılması halinde muhtemelen momentum artarak devam edecektir. Ek olarak burada da bir fincan kulp formasyonu oluşturmuş ve bunun da kırılımı gelmiş. Retest için aşağı yönlü bir hareket olması normal olacaktır yani. Bilginiz olsun. Others tarafına bakalım. Şimdi Others'ın da aynı şekilde Total 3 gibi Total'den çok daha pozitif ayrıştığını ve burada da bir fincan kulp formasyonuyla karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Ek olarak Total 3 grafiğinde henüz kırmamış olan direncin şu anda yavaş yavaş bu grafikte kırıldığını görüyoruz. Ve tüm hareketli ortalamalarda yönünü yukarı çevirmiş. 200 günlük hareketli ortalama bizi direnç olarak karşılayacaktır. Ama buranın kırılımı sonrasında da çok güzel bir fiyat hareketi başlayabilir. Bilginiz olsun. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi piyasa pozitife dönüyor. Ve burada da gördüğünüz gibi takip ettiğimiz bir alçalan kama formasyonu vardı. Bu formasyonun kırılımı ve retesti geldi. Yani buradaki bu hareketi retest olarak değerlendirebiliriz. Dikkatinizi çekerim. Altcoin'lerde pozitif bir ayrışma başlıyor olabilir. Yani Bitcoin'de küçük bir yükseliş görüp altcoin'lerde çok sert yükselişlerle karşı karşıya kalabiliriz ve bu çok pozitif olacaktır. Ve bunun olması da ETF haberleriyle çok mümkün. Şimdiden belirtmiş olayım.
Şimdi altcoin'lerden önce çok hızlıca genel piyasaların bir durumuna bakalım beraber. Şimdi on-chain tarafında biliyorsunuz long short oranlarına her zaman bakarız ve long oranlarında bir artış gözlemlemeye başladık. Hala yeterince güçlü bir artış olduğunu söyleyemem ama pozitif bir fiyatlanma başlamış gibi görünüyor. Ve short oranlarında da zayıf bir durum var. Bunun da pozitif olduğunu söylemem mümkün. Değerlendirmemizi bu şekilde yapmış olalım. Şimdi balina siparişleri tarafına baktığımızda burada eklenmiş olan siparişlerle alakalı aşağıdakiler zaten bizi tutuyor. Bunlar bizim için pozitif ve burada 93.000 seviyesinde 92.000 93.000 aralığında çok ciddi birikmiş emir var. Yani olur da sert bir aşağı yönlü hareket söz konusu olursa, ki şu anda piyasa bununla ilgili emareleri göstermiyor bize. Ama olur da bir sert hareketle aşağı doğru gidersek 92.000 93.000 aralığı muhtemelen bizi tutacaktır. Şimdi yukarı yönlü baktığımızda bizi karşılayacak güçlü short emirler var mı? Gördüğünüz gibi 119.000 seviyesinde olduğu kadar ya da daha da yukarıda 124.000 seviyesinde olduğu kadar yoğun dizilmiş bir emir zinciri karşımıza çıkmıyor. Sadece 109.000 seviyesinde birazcık emir var ve bu short emirler diğerleri kadar güçlü şekilde piyasayı tutacak mı? Bundan pek emin değilim açıkçası. Yani yükseliş konusunda 114.000 seviyelerine doğru ve hatta 115.000 diye revize etmiş olayım. Bizim yükselişimizi engelleyecek çok ciddi birikmiş bir short emir zinciri söz konusu değil. Ek olarak şunu da söyleyeyim. CME vadeliler tarafında burada bildiğiniz gibi çok küçük de olsa 113.000 seviyelerinde hala kapanmamış bir gap var. Onu da belirtmiş olayım. Bu gap'i kapattıktan sonra aşağı yönlü küçük bir harekette söz konusu olabilir. Tabii ki fiyat buraya geldiğinde yeni bir değerlendirme yapacağız. Şimdi açgözlülük endeksinde ne durumdayız? Burada 30 seviyesine gelmiş durumdayız. Yükseliş arttıkça buradaki yükseliş de devam edecek. Biz sadece ekstrem korkulu ve ekstrem açgözlü alanları çok yakından takip edeceğiz. Ama şu an için korkulu bir alanda, yükseliş geldikçe muhtemelen nötr alana, sonrasında da açgözlü alana gelecektir. Takip etmeye devam edeceğiz. Cuma günü ETF tarafında ne olmuş? Ethereum tarafından bir miktar çıkış var. 46 milyon dolarlık bir çıkış var. Ama şu anda piyasanın yükselişine bakarsak eğer, muhtemelen yarın bugünün verilerini gördüğümüzde burada çok pozitif girişler karşımıza çıkacak. Ama Bitcoin tarafında ciddi bir satış vardı. Yani 558 milyon dolarlık bir satış oldu. Muhtemelen bugün yine ETF tarafında güzel girişler göreceğiz. Yani yarınki verilere baktığımızda bugün güzel girişler olduğunu göreceğiz. Şimdi çok hızlıca emtia tarafına ve Amerikan borsası tarafına minik bir bakış atalım. Çünkü tüm piyasalar birbiriyle korele hareket ediyor. Yani mesela altına çok ciddi bir para girişi olduğunda Bitcoin'de bir satış baskısına sebep oldu son süreçte. Yeni bir yükseliş dalgası burada olursa yine Bitcoin üstünde bir satış baskısı olarak karşımıza çıkabilir. Çok detaya girmeyeceğim ama genel olarak baktığımızda bir ters flama formasyonunu takip ediyorduk ve bu ters flama formasyonunun hedefi 3685 seviyesi. Ve iç içe geçmiş bir formasyon olarak bir tane daha ters flama formasyonu karşımıza çıktı ki zaten bu düşüş devam formasyonudur.
Lakin buranın henüz aşağı yönlü bir kırılımı gelmedi. Bir miktar daha yükseliş söz konusu olursa saatlik periyotta baktığımızda bir miktar daha yükselişin olması buradaki bu yükselen kanalın üst bandı anlamına gelir ve direnç olarak bizi karşılar. Yani altını direnç olarak burada tutabilme potansiyeli var. Onun da üstünde karşımızda birkaç tane daha direnç var. Bu dirençleri aşmadan ve buradaki yükseliş trendine tekrar giriş yapmadan altında yeni bir yükseliş dalgası olduğunu açıkçası söylemeyeceğim. Çünkü burada yatırımcıları oyalayıp yeniden içeri almak için çabalama ihtimalleri çok yüksek. Genellikle bunu yaparlar. Yani insanları bir süre burada oyaladıktan sonra haber akışlarıyla altınlara yeni girişler yapılması sağlanır ve sonrasında tekrar aşağı yönlü bir hamle söz konusu olur. Orta uzun vadede yükselişin devamını bekliyorum ama kısa vadede bir miktar daha temkinli bakış açımı korumaya devam edeceğim. Ama orta vadede hiç sorun olmadığını söyleyebilirim altınla ilgili. Özellikle Türkiye gibi para birimi enflasyonist olan bir ülkede altın her zaman kazandırmaya devam eder. Gümüş de aynı şekilde altından biraz daha pozitif olduğunu söyleyebilirim. Hatta bir fincan kulp formasyonu çıkardığını bile söyleyebilirim. Yukarı yönlü bir hamle söz konusu olursa 49.78 seviyesi önemli bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Gümüşün altından ayrışıp yukarı yönlü bir hareket yapma ihtimali de karşımıza çıkıyor. Bu şekilde formasyon hedefini de belirtmek durumundayım. Yani böyle bir formasyon çıkarmış ama hemen giriş yapmam, muhtemelen 49.78 seviyesini yukarı yönlü aşmasını beklerim giriş yapmak için. Çünkü burası hem eski zirve noktamız hem de çok önemli bir direnç seviyesi olarak karşımıza çıkacaktır. Bilginiz olsun. Şimdi Brent petrol tarafında bahsediyordum ne zamandır. Burada bir tobo formasyonu ihtimali karşımıza çıkmıştı. Şimdi ilk olarak buradaki gap'in tamamen kapandığını söyleyebiliriz. Küçük yeni bir gap açtı ama buradaki bu tobo formasyonu da bizi işleme sokmadan, yani kırılımı gelmeden bozulmuş oldu. Ve şu anda yakından baktığımızda bir flama yapıyor gibi görünüyor. Bu flamayı takip edeceğiz. Yani buranın kırılımı halinde hemen giriş yapmam, yine 65 seviyesi üstünden giriş yaparım. Ve takibimi bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Hedef olarak da bu şekilde kırılım noktasından itibaren yukarı yönlü hedef noktasını belirleyeceğim. Ama henüz kırılımı gelmediği için tam bir hedef noktası belirtemiyorum ve tekrar şunu söyleyeyim. Kırılım noktasından değil, Fibonacci seviyesi üstünden giriş yapmayı ben şahsen tercih edeceğim. Onu da belirtmiş olayım. Natgas tarafı soruldu. Burayla ilgili çok detaylı analiz yapmıyorum, çok fazla yatırımcısı olmadığı için, ama ben burada Natgas'tan uzun dönemde takip ettiğimiz bu alçalan kama formasyonunun hedefi geldiğinde çıkış yaptım. Şimdi burada bu düşüş trendini kırdık. Çok pozitif bir fiyatlanma var ama önemli bir direnç alanına gelmiş durumda. Yeni bir işlem yapacaksam da bu şekilde daha yukarı noktalardan işlem yapmayı tercih ederim. Yani bu şekilde 4.21 seviyesi üstünden işlem girişi yapmayı açıkçası tercih ederim. Buradan yapmam bir miktar geri çekilme olması halinde daha güzel bir noktadan yine giriş yapma ihtimalim olabilir. Ama şu anda değil. Şimdi Amerika borsası tarafına bakalım. Burada da çok fazla detaya girmeyeceğim. Burada tekrar yükseliş trendi üstüne atmış olmamız çok pozitif. Lakin bu alandan hala dönüş ihtimali olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Yani Nasdaq tarafında 25.719 seviyesi yukarı yönlü aşılırsa çok pozitif bir fiyatlanmayla karşı karşıya olabiliriz.
Yani buradaki yükselişlerin devamı demek risk iştahının da artışı anlamına geliyor. Takip etmeye devam edeceğiz. Bu arada bu formasyon da hala bozulmuş değil. Yani 24.112 seviyesi hala formasyon hedefi olarak duruyor. Burada muhtemelen bahsettiğim bu alanın yukarı yönlü aşılması hisselerde de çok pozitif fiyatlanmalarla karşımıza çıkacaktır. Mesela Google tarafında bu şekilde bir oluşum var ve bunun yukarı yönlü kırılımı halinde formasyon hedefi olarak çok güzel noktalar karşımıza çıkacaktır. Ki hedef olarak zaten burada takip ettiğimiz bu flama formasyonunun hedefi olarak 303 seviyesi burada hala bizi bekliyor. Kırılım gelirse değerlendirmemizi tekrar yapacağız. Ek olarak Nvidia'da stop olmuştum hatırlıyorsanız. Buradan tekrar giriş yaptığımı belirtmek istiyorum. Bu şekilde 187 üstünden tekrar girişimi yaptım. 102 seviyesinde tekrar karımı alacağım. Eğer tekrar stop olursam burada 164 seviyesine kadar yeni bir girişle muhatap olmam. Çünkü buradaki bu trendi de kırmış oluyoruz. Hatta şimdiden bu trendi revize edeyim ben. Bu şekilde takibimde olsun. Bu trend tekrar kırılırsa giriş yapmadan destek seviyesine kadar beklemeyi tercih ederim. Diğer Amerika tarafındaki hisselere detaylı bakmayacağım. Sadece endeks tarafı bizim için önemli. Amerika'da hükümetin açılmasıyla pozitif bir fiyatlanma olursa kripto tarafında pozitif etkileyecektir. Bilginiz olsun. Yani Nasdaq'taki pozitif hareketi de kripto piyasası için bir pozitif sinyal olarak değerlendirebiliriz. Şimdi hiç bekletmeden Ethereum tarafına bakalım. Altcoin'lerin lokomotifi olduğu için buradaki bütün pozitif hareketler piyasayı da pozitif etkileyecektir. Şu anda önemli bir direnç noktasındayız ama hala güçlü durduğunu söyleyebilirim. Yani burada bir miktar geri çekilme olması olağan bir fiyat hareketi olur. Ama buranın yukarı yönlü kırmızı da şu anda beni şaşırtmaz. 3676 seviyesi önemli bir direnç. 100 günlük hareketli ortalamada aşağı yukarı bu dirençten geçiyor. Ve orta vadede takip ettiğimiz bu yükseliş kanalının üst bandı da gördüğünüz gibi şu anda bizi direnç olarak tutan yer. Yani buradaki 3 direnç üst üste binmiş durumda. Ama mumlara baktığımızda hala alıcı olduğunu görüyoruz. Yani Ethereum'un birazcık karakteristiğini öğrendiysek zaten böyle üst üste binmiş olan dirençleri çok sert şekilde yukarı yönlü aşabilen bir coin olduğunu da bilmemiz gerekir. Ethereum için bunu yapmak çok olağan bir şey olacaktır yani. Her zaman da yapmaya devam ediyor. Şimdi buradaki bu düşüş trendinden tamamen kurtulduk. Retest'e gelir diye bu düşüş trendini şu anda kaldırmıyorum ama burayla artık çok fazla işimiz kalmadı. Yukarı yönlü hareketlerde artık yeni bir trend takip ediyor olacağız. Onu da grafik üstünde bu şekilde belirtmiş olayım. Şimdi diğer altcoin'lere hızlıca bir bakalım. Ripple ve Solana şu anda bana formasyonlarla ilgili bir şey vermediği için buraya çok detaylı bakmayacağım. Şu anda hala düşüş trendi altında fiyatlanmaya devam ediyoruz. 200 günlük hareketli ortalama ve bu düşüş trendi direnç olarak bizi karşılayacaktır. Bir miktar geri çekilme olma ihtimali var. Formasyon olarak karşımıza bir şey çıkmamış. Yani bunun topu olduğunu şu anda söyleyemem çünkü çok dağınık bir formasyon. Fincan kulp olduğunu da söyleyemem. Yani çok yakından baksak bir fincan kulp oluşumu karşımıza çıkar ama zaten hedefin çoğunu da almış, o sebeple bir şey söyleyemiyorum. Solana tarafına da baktığımızda bir miktar zayıf fiyatlanma hala karşımıza çıkmış durumda.
Buraları birazcık daha takip etmeyi tercih ediyorum ben. Çok net bir formasyon karşıma çıkarmış değil. Ve önümüzde de birçok direnç karşımızda. ETF haberleriyle altcoin'lerin yukarı yönlü zincirleme bir hareketi olursa Solana ve Ripple'da çok güzel hareketlerle karşımıza çıkacak. Ama şu anda alım yapma konusunda bir miktar temkinliyim açıkçası. AVAX tarafına bakalım. Burada bir alçalan kama formasyonu takip ediyorduk zaten. Bunun kırılımı geldi ve yakından baktığımızda da bu şekilde bir fincan kulp oluşumu var. Bunun kırılımı 18.40 seviyesinde olacak. Bu seviyenin kırılması halinde 22 seviyesine kadar bir yükseliş ilk etapta görebiliriz. Yani ben bu şekilde bir pozisyon değerlendirmesi yapabilirim. Buranın tam bir yukarı yönlü kırılımı söz konusu olursa 21.89 seviyesine doğru bir yükseliş söz konusu olabilir. Tabii ki beni işleme sokacak mı sokmayacak mı bunu kırılım belirler. Takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü burada kırılım anında her zaman bir manipülasyon yapmaya çalışırlar. Yukarı aşağı bir iğneleme hareketleriyle önce içeri almaya çalışırlar. Ben bu içeri alma süreçlerinden sonra işleme girmeyi tercih ediyorum. Dogecoin tarafına bakalım. Burada da aynı şekilde bir fincan kulp var. Bu arada piyasanın genelinde çok kısa vadede bu şekilde fincan kulp formasyonları karşımızda duruyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde Dogecoin tarafında da yukarı yönlü bir hareket var. 21.61 seviyesine doğru bir yükseliş söz konusu olabilir. Zaten daha geniş perspektifte baktığımızda burada bir alçalan kama formasyonu da görüyoruz. Bu alçalan kama formasyonunun hedefi de 0.26 seviyesi. Takip etmeye devam edeceğiz. Link tarafına bakalım. Burada da aynı şekilde bir fincan kulp oluşumu var ve bunun da yavaş yavaş kırılımı geliyor. 16.57 seviyesinin yukarı yönlü kırılımı halinde ben link tarafında da işlem girişi yapmayı düşünüyorum. Burada bir alçalan kama formasyonu var. Ben bu formasyonların hedeflerini veriyorum. Yani burada 4 saatlik periyotta takip ettiğimiz bu alçalan kama formasyonunun hedefi 22 seviyeleri. Ama ben işlem yaptığımı her söylediğimde burada bir tane işlem değil, destek ve dirençler arasında trade ettiğimi söylüyorum. Yani bu hedefe gelene kadar birçok işlem yapıyorum ve bazılarında stop olurken bazılarında da kar ediyorum. Bilginiz olsun. ADA coin tarafına bakalım. Burada yine dikkat ediyorsanız oluşumlar neredeyse birbiriyle aynı. O yüzden bütün coinlere girmek yerine 2-3 tanesini seçip giriş yapmak çok daha mantıklı olacaktır. Ekstrem şekilde fiyatlanan bazı coinler olur ama bunları yakalamak çok zordur. Mesela Monero'dan bahsettim geçen gün ve çok hızlı bir yükselişle karşı karşıya kalmıştık. Bu şekilde burada analizini yapmıştık ve çok hızlı geldi hedefine. Benim şu anda baktığım grafikler Monero gibi hikayesi olan coinler değil. Benim şu anda baktığım güçlü ve altyapısı sağlam olan coinler. Ama Monero'daki hikaye neydi? Zcash tarafında ve Dashcoin'deki bu gizlilik üzerine kurulu altyapının aynısı Monero tarafında da vardı ve Monero diğerlerine oranla çok ucuz kalmıştı ve büyük bir Tobo formasyonunun kırılımında gelmişti. O sebeple Monero'dan özellikle bahsetmiştik. Ama şu anda piyasada normal bir fiyat hareketi var ve stoplu şekilde basit teknik analiz işlemleri alacağız. Burada da bir fincan kulp formasyonu var. Kırılımının tamamen gelmesi halinde 0.67 seviyesini hedeflemeye devam edeceğim. Bu şekilde boyun çizgisini de grafik üstünde belirtmiş olayım.
Zaten bir alçalan kama formasyonu da var. 0.67 seviyesinin kırılması halinde buradaki düşüş trendini hedefleyerek yeni bir işlem girişi de yapabilirim. Takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi BNB tarafına bakalım. BNB'de biliyorum herkes artık nefret ediyor. Ben de hiç sıcak değilim ama grafik üzerinde bu şekilde bir oluşum karşımıza çıkmış durumda. Ve bu fincan kulp formasyonunun kırılımı neredeyse gelmiş. Bir miktar geri çekilme sonrasında yeni bir yukarı hareket söz konusu olursa eğer formasyon hedefi olarak ben bir sonraki Fibonacci seviyesini takip ederim. Yani 1086 seviyesi takibimde olur muhtemelen. Ama kırılım anındaki bu fiyat hareketini birazcık takip edeceğim. Yani ben tam kırılım alanlarından değil bir miktar yukarı yönlü hareket etmeye başladıktan sonra almayı tercih ediyorum her zaman. Yani momentumla trade etmek her zaman daha güvenli bir trade şeklidir. Şimdi son olarak Ondo tarafına bakalım. Burada daha önce saatlik grafikte özellikle bahsetmiştim. Bir flama formasyonu oluşumu vardı ve bu flamanın kırılımı gelmedi. Aşağı yönlü bir hareket söz konusu oldu. Yukarı yönlü bir hareket olsaydı bize işlem fırsatı verecekti ama buradaki alçalan kanalı takip etmeye devam etti. O sebeple bir işlem girişimiz de olmadı. Lakin buradaki bu kanalın kırılımı da 0.65 seviyesinden, yani birazcık daha aşağı seviyelerden geldi. Şimdi buradaki fiyatlanmanın geneli hala pozitif. Bu şekilde grafik üstünde de göstereyim. Buranın kırılımının gelmesi halinde muhtemelen Ondo tarafında da ben yepyeni bir işlem girişiyle yoluma devam edeceğim. Burada flaması uzun olan bir formasyon var ve bu flama formasyonunun hedefi 0.74 seviyesinde. Ek olarak buradaki fincan kulp formasyonunun hedefini de bu şekilde göstereyim. Eğer boyun çizgisi kırılırsa 0.82 seviyesini takip edebiliriz ve son olarak da 4 saatlik periyotta takip ettiğimiz bu alçalan kama formasyonunun hedefi olarak da 0.92 seviyesi takip edilebilir. Yani 3 tane yükseliş formasyonu iç içe girmiş durumda. Piyasada eğer her şey yolunda giderse muhtemelen pozitif fiyatlanmalar karşımıza çıkacaktır. Ama tekrar tekrar söylüyorum, kaldıraç her zaman çok risklidir ve benim burada söylediğim şeyler kesinlik içermez. Kendi yaptığım işlemleri sadece size anlatıyorum. Bunu tamamen bir eğitim çalışması olarak değerlendirip kişisel değerlendirmenizi ona göre yapmanız gerekiyor. Ve bütün bunlar arasında sürekli vurgulamama rağmen stop koyma konusunda hala çok tereddütlü olan kişiler var. Arkadaşlar ben bu işi neredeyse 14 yıldır yapıyorum. Yani 14 yılımı doldurdum ve ben şu anda hala stop olduğum birçok işleme sahibim. Yani stop olmanın doğal olduğunu herkesin anlaması gerekiyor. Stop olmadan ilerleyemez kimse. Ya hiç işlem açmazsınız ya da tamamıyla tüm paranızı kaybedersiniz ve ikisi de sürdürülebilir değil. Sürdürülebilir olan en yüksek olasılıkta işlem açmaya devam edebilecek pozisyonda kalmak. Yani sürekli oyunda kalmak zorundayız. Zaten o sebeple size sürekli diğer piyasalardan da bahsetmeye devam ediyorum. Yani eğer piyasada oyun oynamıyorsanız ya da heyecan aramıyorsanız istikrarlı şekilde kar etmek için birçok piyasada işlem yapmak durumundayız. Az önce emtia piyasasından bahsettim, Amerika borsasından bahsettim. Bir de benim işlem yaptığım Döviz piyasası var. Orada da fırsatlar tükenmiyor ve burası kadar büyük bir volatilite ile karşı karşıya değiliz orada. O sebeple parayı parçalara ayırmak lazım. Önümüzdeki aylarda zaten katıl abonesi vesaire yapacağım ve orada zaten bireysel olarak herkesle ilgilenmeye çalışacağım. Ve hangi piyasada nasıl işlem yapacağını bilmeyen kişilere de bütün bunları detaylıca öğretmeye çalışacağım. Bu planları yavaş yavaş kafamda kurmaya başladım. Nasıl olacağını beraber göreceğiz. Şimdilik bu kadar. Analizini yapmamı istediğiniz bir ürün olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yarın bu yorumlara yazdığınız şeylerin analizini yapacağım. Beğeni, yorum ve takiple destek olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar, sevgiler, saygılar.